Vali Münir Karaloğlu, okul dışındaki zamanlarında geldikleri Çocuk ve Gençlik Merkezi'nde düzenlenen kampanya çerçevesinde fazla kitap okuyan çocukları altınla ödüllendirdi. Valilik toplantı salonunda düzenlenen ödül törenine katılan Vali Münir Karaloğlu, Çogem'e devam eden çocuklar arasında bir kitap okuma yarışması düzenlediklerini ve buna da on yedi çocuğun katıldığını kaydetti.
Biz orada devam eden çocuklarımız arasında bir okuma kampanyası başlattık ve okuma kampanyasına on yedi çocuğumuz devam etmiş. Birinci, üçüncü, birinciye şimdi tam Cumhuriyet altını vereceğiz. Doğru mu? İkinciye yarım, üçüncüye çeyrek Cumhuriyet altını vereceğiz. Fakat kampanyaya katılan bütün çocuklarımıza da ellişer liralık harçlık vereceğiz. Onları ödüllendirmek için. Ee, bilginiz var mıydı diğerleri ödül alacağından? Yok muydu?
Türkiye Okuyor adı altında düzenlenen kitap okuma kampanyasının tüm Türkiye'de olduğu gibi Van ayağının da bütün hızıyla devam ettiğini hatırlatan Vali Karaloğlu, bunun ayrı bir kampanya olduğunu ve sadece çocukların boş zamanlarını değerlendirmeleri açısından düzenlemiş oldukları bir etkinlik olduğunu söyledi.
Zaten Türkiye Okuyor kampanyasının Van ayağında Van Okuyor kampanyası bütün hızıyla devam ediyor. Bu ayrı bir e, ayrı bir kampanya bu. Ben bütün çocuklarımızı kutluyorum. İnşallah bundan sonraki kampanyalara daha fazla çocuğumuz katılır. Onu da temenni ediyoruz.
Çocuklara nasihatlerde de bulunan Vali Karaloğlu, düzenlenen yarışmada birinci olan çocuğa Cumhuriyet, ikinciye yarım ve üçüncüye ise çeyrek altın hediye etti.
Yani kütüphanedeki kitapları e, sırasıyla okumaya devam ediyorsun. Ne kadar kitap o kadar
Altı.
kaliteli bir eğitim, o kadar bilgi, tamam mı? Bunda ne var?
Kıyafet.
Burada da kıyafetler varmış. Bunları da güle güle kullan Muhammedciğim.
Okumuş oldukları kitaplar.
Okumuş olduğu kitaplarda.
Vali Karaloğlu ayrıca kampanyaya katılan tüm çocuklara da ellişer T L harçlık ile Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Müdürlüğü kanalıyla alınan giyim eşyalarını dağıttı.